Merhaba, bugünkü konumuz belki de bir devlete yöneltilebilecek en ağır suçlama, soykırım. Gazze'de yaşananların bu tanıma girip girmediğine dair öne sürülen iddiaları, bu iddiaların hukuki dayanaklarını ve bütün bu sürecin arkasındaki dinamikleri gelin birlikte inceleyelim. Peki, bu analizde nasıl bir yol izleyeceğiz? Önce suçlamanın kendisiyle başlayacağız. Sonra bu iddiayı destekleyen kanıtlara, yani sahadaki eylemlere ve daha da önemlisi bu eylemlerin ardındaki niyete bakacağız. Ardından bu durumun toplumsal kökenlerine ve neden uluslararası alanda durdurulamadığına dair argümanları ele alacağız. Ve son olarak da masadaki en güncel barış planına değerlendirerek bitireceğiz. Her şey 7 Ekim sonrası kullanılan dilin zamanla nasıl değiştiğiyle başlıyor. İncelenen argümanlara göre uluslararası anlatıda köklü bir dönüşüm yaşandı. Ve işte bütün tartışmada tam olarak bu sorunun etrafında dönüyor. Yaşananlar İsrail'in meşru müdafaa hakkını kullanması mı, yoksa uluslararası hukukun en ağır suçu olan soykırım mı? Analize göre başlangıçtaki meşru müdafaa söylemi artık dünya çapında ciddi bir şekilde sorgulanıyor. Bu zaman çizelgesi söylemin nasıl adım adım evrildiğini çok net gösteriyor aslında. Ekim 2023'te neredeyse herkes meşru müdafaa hakkından bahsederken birkaç ay sonra Aralık ayında orantısız güç eleştirileri yükselmeye başladı. 2024'ün ortalarına geldiğimizde ise pek çok uluslararası kurum ve akademisyen arasında yaşananların artık soykırım tanımına uyduğu yönünde bir fikir birliğinin oluştuğu iddia ediliyor. Peki bu soykırım iddiası hukuken tam olarak neye dayanıyor? Argüman diyor ki iki temel direk üzerine kurulu. Birincisi sahada gerçekleşen somut eylemler. İkincisi ve en kritik olanı ise bu eylemlerin arkasındaki niyet. Her şeyin hukuki temeli Birleşmiş Milletler'in bu resmi soykırım tanımı. Ama bakın, burada asıl kilit ifade ortadan kaldırmak amacıyla. Yani sadece eylemlerin kendisi değil, o eylemlerin arkasındaki kasıt. İşte davanın en kritik ve en çok tartışılan kısmı da tam olarak bu niyet meselesi. Sunulan BAM raporlarına göre İsrail'in eylemlerinin soykırım olarak tanımlanan 5 fiilden 4'ünü karşıladığı iddia ediliyor. Bunlar neler? Grup üyelerinin kitlesel olarak öldürülmesi, onlara ciddi bedensel ve zihinsel zararlar verilmesi, yaşam koşullarının bilinçli olarak yok edilmesi ve hatta doğumları önlemeye yönelik adımlar atılması. Ve iddianın vahametini gösteren gerçekten de çok çarpıcı bir rakam var ortada. Analize göre sadece bombalamalarda ölenler değil, açlık, susuzluk ve hastalıklar yüzünden hayatını kaybedenler de eklendiğinde çatışmaya bağlı toplam can kaybının 150 bini aştığı tahmin ediliyor. Ama bakın burası çok önemli. Sadece çok sayıda insanın ölmesi bir olayı hukuken soykırım yapmaya yetmiyor. Mesela İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya'da veya Japonya'da yüz binlerce sivilin öldüğü bombardımanlar soykırım sayılmıyor. Çünkü hukuken ispatlanması gereken şey belirli bir grubu yok etme niyetinin olup olmadığı.
İşte tam bu noktada hukukçuların dolus specialis dediği bir kavram devreye giriyor. Yani özel kasıt. Bir grubu sırf o grup olduğu için kimliğinden ötürü yok etme niyeti. İşte bu soykırım suçunun bel kemiğidir. Argümana göre de İsrail yetkililerin açıklamalarıyla sahadaki eylemler birleştiğinde ortaya çıkan tek makul sonuç bu özel kastın var olduğudur. Peki bu niyetin kanıtı olarak ne sunuluyor? Mesela Savunma Bakanı Yoav Galant'ın bu sözleri. Analizde bu tür ifadelerin bütün bir halkı insanlıktan çıkararak soykırım niyetini açıkça ortaya koyduğu vurgulanıyor. Sadece o da değil, İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog'un bu sözleri de niyetin bir başka kanıtı olarak gösteriliyor. Bu ifadenin sivil savaşçı ayrımını fiilen ortadan kaldırdığı ve Gazze'deki herkesi meşru hedef haline getirdiği iddia ediliyor. Ve belki de en çok tartışılan referans, Başbakan Netanyahu'nun Amalek'ten bahsetmesi. Bilmeyenler için söyleyeyim, Tevrat'ta Amalek kavmi, kadın, çocuk, hatta hayvan demeden tamamen yok edilmesi emredilen düşman bir halktır. Bu referansın kullanılması, soykırım niyetinin en güçlü kanıtlarından biri olarak sunuluyor. Peki, işin bu noktaya gelmesi nasıl mümkün oldu? Analizin bir sonraki bölümü tam olarak bu soruyu soruyor. İsrail toplumu içinde bu eylemlerin bu kadar geniş çaplı bir destek bulmasını sağlayan altyapı neydi? Bu konuda analizde İsrailli yorumcu Gidon Levy'nin görüşlerine yer veriliyor. Levy'ye göre İsrail toplumunda çok derine kök salmış üç temel inanç bu durumu psikolojik olarak mümkün kıldı. Kendilerini seçilmiş halk olarak görmeleri, bitmek bilmeyen bir mağduriyet bilinci ve nesillerdir devam eden Filistinlileri sistematik olarak insanlıktan çıkarma pratiği. Bu argümanı desteklemek için de İsrail'de yapılan kamuoyu anketlerinden bazı veriler sunuluyor. Buna göre İsrail halkının çok büyük bir kısmı Filistinlerin çektiği acılara karşı tamamen kayıtsız. Hatta önemli bir kesim ordunun daha da sert davranması gerektiğini düşünüyor. Şimdi madalyonun diğer yüzüne, yani uluslararası arenaya bakalım. Argüman burada şu kritik soruyu masaya yatırıyor. Başta batılı ülkeler olmak üzere küresel güçler bu süreci neden durdurmadı ya da durduramadı? Örneğin John Mearsheimer gibi önde gelen siyaset bilimcilerin görüşü aktarılıyor. Mearsheimer diyor ki, aslında İsrail'e verilen bu koşulsuz destek Amerika'nın ne stratejik ne de ahlaki çıkarlarına hizmet ediyor. Tam tersine ABD için artık bir yük haline gelmiş durumda. Bu durum doğal olarak şu soruyu akla getiriyor. Madem bu destek ABD'nin çıkarlarına aykırı, o zaman Washington neden bu politikayı değiştiremiyor? Sunulan analize göre bu sarsılmaz desteğin arkasında tek bir ana neden var. Amerika'daki İsrail lobisinin siyasi ve finansal gücü. Bu lobinin yıllardır Amerikan dış politikasını şekillendirmede ve İsrail'i eleştiren sesleri susturmada inanılmaz etkili olduğu iddia ediliyor.
Ve bütün bunlar bizi bugüne, yani masadaki en son barış planına getiriyor. ABD destekli bu plan bir umut olarak sunulsa da kalıcı bir barış getirme potansiyeli konusunda ciddi şüpheler var. Aslında planın özü bir tür takas gibi. Kısa vadede bir rahatlama sunuyor. Ateşkes olsun, esirler dönsün, insani yardım girsin. Yani ölümler şimdilik dursun. Ama uzun vadeli sorunların, yani çatışmanın kökenindeki hiçbir siyasi meselenin üzerine gitmiyor. Filistin devleti, işgalin bitmesi gibi konuları belirsiz bir geleceğe erteliyor. Yani anlayacağınız en temel, en kilit meseleler tamamen havada kalmış durumda. Bu da kalıcı bir çözümden çok her an kırılabilecek, çok hassas bir ateşkes anlamına geliyor. Ve analiz bizi işte bu can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Eğer mevcut durum, yani bu statüko bir şekilde İsrail'in çıkarlarına hizmet ediyorsa ve başta Amerika olmak üzere dışarıdan gelen baskı da bu denklemi değiştirmeye yetmiyorsa, o zaman bu şiddet döngüsünü ne kırabilir? Bu soru cevapsız bir şekilde hepimizin önünde duruyor.